Sizi de bıraktılar. Ağlamayın lütfen. Bunun ifadesi ağlamak değil gülmek olmalıydı. Size de kötü muamele ettiler değil mi?
Acaba arkamıza adam koydular mı?
İsterlerse koysunlar. Artık bir sakıncası yok. İçeride bizi karşılaştıran da, tanıştıran da onlar. <sighs> Yapmayın canım. Üç beş günlük macera sizi bu kadar mı sarstı?
Ne münasebet. Bana yapılanlar ancak yapanları küçültür. Beni heyecanlandıran o değil. İçeride size karşı o fenalığı ettikten sonra çıkar çıkmaz sizinle karşılaşmak beni şaşırttı.
Olur. Bazen böyle şeyler olur. İnsan dediğimiz yaratığın içine neler kaynaştığını biliyor muyuz? Bazen en ummadığınız insan hiç beklemediğiniz şeyler yapabilir. Beni tanımadığınız halde tanıttıklarını söylediler size.
Evet.
E ne olacak?
Evet.
İki kişiden biri sağlam kaldıktan sonra bu o kadar tehlikeli değildir. Karnınız aç değil mi?
Aç olması lazım. Üç gündür bir şey yemedim.
Ben de öyle. Şurada bildiğim bir çorbacı var. İsterseniz oraya gidelim.
Ne hakla? Ya bana bunu ne hakla yapıyorlar? Ben ne yaptım? Ben insanların oyuncağı mıyım? Ne hakla? İnsanların en zayıf tarafları sormadan, bilmeden, ya kafalarını patlatmadan inanmak hususundaki hayret verici temayülleridir. Dünyadaki yalancı peygamberleri yetiştirip beslemek için en iyi gübre işte bu sormadan inanmak için çırpınan kalabalıktır.
Komisyon üyelerinden biri size dönüp, "Hanımefendi, arkanızı dönün. Bu adamı tanıyor musunuz?" diye sordu.
Görüyorsunuz ki hepsi hayata dair birer miktar kin borçlu.
Bütün gün hiçbir işime yaramayan çiftimi kuşlara doğrulttum ve ateş ettim. Koştum. Yakaladım. Ben hayatımda bir kuşun kalbinin bu kadar hızlı attığını gördüm. O fındık kadar et parçası avuçlarımı patlatacak gibi atıyordu. Bunu görünce Hayvanı orada bıraktığım gibi kaçtım.
Sokağa fırlıyorum. Bir yakın çevre görsem de yanında yürüsem. Sadece yürüsem diyorum. Halbuki ara sıra karşılaştığım ahbapları görmemezliğe geliyorum. Hiçbir bana şu anda yardıma çağrılacak kadar yakın görünmüyor. Bilmem, beni anlıyor musunuz?
Zaten işkence dediğimiz nedir ki? Aklımız ve irademiz bizi küçültecek bir şey yapmadıktan sonra sadece bir fizyoloji meselesidir. Ama ruhumuzu kamçılattırmamak elimizdedir.
Dünya kim? Benden başka dünya var mı? Herkesin bir tek dünyası vardır, o da kendisi. Bilgi sahibi olmak neye yarıyor bizi istediğimiz saadete götürmedikten sonra? Zekamız olmasa daha iyiydi. Kuşlar, hayvanlar, bulutlar, kayalar gibi olmak bana daha saadet verici, daha huzurlu ve daha manalı geliyor.
Çünkü bana işkence edenler de içlerinde birkaç ruh hastası hariç bu işi zulüm olsun, vicdansızlık olsun diye yapmıyorlardı. Görev diye başlamışlar.
Bilhassa kadının erkek karşısında daima pasif kalmaya mecbur oluşu. Ya neden? Niçin biz kaçacağız, siz kovalayacaksınız? Niçin biz teslim olacağız, siz teslim alacaksınız? Neden her yalvarışlarınızda bir zorbalık, her reddedişlerimizde bir acizlik bulunacak?
Gün ışığı gözlerimi alıyordu. Yürüdük. İleride kapısı meşin kaplı bir odanın yanına geldik. Orada duran memurun kulağına eğildi. Bir şeyler söyledi. Beni ona teslim etti, sonra içeri girdi. Daha sonra içeriden çıkıp beni odaya buyur etti.
Size yapılan muameleyi duyunca çok üzüldüm. Siz okumuş yazmış münevver bir insansınız. Bu memlekete çok hizmetlerde bulunacaksınız. Memurlarımızın davranışlarından şikayetçi olduğunuzu düşünüyorum. Hakkınız da var. Ama siz de münevver bir insan olarak onları mazur görün. Tahsilleri, terbiyeleri nedir ki?
Devletin bugün verdiği maaşla anca bunları bulabiliyoruz. Ben sizi burada teklif edilmiş bir kişi olarak değil de bir arkadaşım olarak telakki ediyorum. Bir konuda bilginize başvurmak icap etti ve sizi burada bir iki gün misafir ettik diyelim. Ve mutlaka bize çok önemli bilgiler vereceksiniz.
Verebilecek bilgim olsaydı verebilirdim belki. Ama öyle bir bilgiye sahip değilim beyefendi.
Siz postane köşelerinde üç otuz paraya dirsek çürütecek adam mısınız? Bu kapı çok daha fazlasına muktedirdir.
O sizin teveccühünüz. Ben kendimi o kadar önemli bulmuyorum beyefendi.
Yapmayın canım. Siz bu birlikte hareket ettiğiniz amele tayfasıyla, ayak takımıyla değil misiniz? Siz onlardan üstünsünüz. Madem ki onlardan üstünsünüz, siz onları yönetmelisiniz.
Yanlış anlamadıysam bana bir nevi ajanlık, bununla birlikte mevki teklif ediyorsunuz beyefendi.
Ne münasebet. Bu sizi küçümsemek, dahası hakaret etmek olurdu. Ben size vatana hizmet teklif ediyorum. Mevcut tavrınızı sürdürmekte ısrar edeceksiniz. Bunu mu anlamalıyım söylediklerinizden?
Kesinlikle.
Bunu duyduğuma üzüldüm. Ama öte yandan tutarlılığınızı da takdire şayan. Sigara? Pezevenk seni. Vatan haini it!
Yalnız kalmaya ihtiyacımız var.
Evet. Haklısınız. Var.